Kaç mıdır nedir onu oynuyoruz. Şöyle başlayalım. Başlayalım buradan. Şöyle. Böyle olunca baştan başlıyorsun. Ama bir şey var. Bunu aldın mı? Bak mesela öldüm, burada doğuyorum. Bakın böyle bitirebiliriz. Oyuna yeni başladığım için biraz. Arkadaşlar devam ediyor. Şöyle bakalım. Ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyor. Bak şimdi burada doğdum. En kolay yolu. Oyunun en kolay böyle. En zoru da şey siz. Mesela diyelim buraya kadar geldim şöyle. Şuradan inelim. Mesela diyelim buraya kadar geldim. Aha. Burada öldüm. Geri oradan doğacağım. Böyle sinir yani. Öyle oynamayı hiç sevmiyorum ben. Bu arada arkadaşlar bölüm bölüm oynayacağım bu oyunu. Bugün birinci bölümünü oynuyorum. Bundan sonra iki oynuyorum. Öyle gidecek. İşte şurada takıldım ya. Heh. Hayır. Tamam. Burayı da geçtik. Tamam. İstediğim yerde doğuyorum. Hadi. Ve bitti. Arkadaşlar bu da bitti. Daha çok zamanımız var. Biraz daha oynayalım. Şimdi bunu oynayacağız. Arkadaşlar Arkadaşlar devam ediyor. Şimdi bunu oynuyoruz. Bu biraz daha zor. Bir dakika.
En kolay buysa ama dur bunu alayım bakayım. Arkadaşlar ben onsuz yapamıyorum. Yoksa almam. Ama bir dahakinde öyle deneyeceğim bunsuz. Belki yapabilirim. Aha düştüm. Aa. İşte sıkıntı. Arkadaşlar bir sıkıntı oluştu ya. Of. Yine aynı yer ya. Ay. Ya. Arkadaşlar. Aa. Yap. Şimdi ya. En sevmediğim yere geldim. Adamı çıldırtacak oyun ya. Yemin ederim. Hadi. Arkadaşlar bir öncekine daha gidiyoruz. Hadi. Yes. Yes. İşte bak ben burada öldüm diyelim. Ta geldim buraya kadar. Burada öldüm. Geri ne oluyor? Dur bir dakika. Arkadaşlar devam ediyor.
Daha arkadaşlar çok var. Ha altı dakika olmuş. Daha çok çekeceğim. Bu bölüm bitsin. Ya. Ya sonunda ya. Yeah. Arkadaşlar bunlar çok kolay ya. Tabi böyle yaparsam çok kolay. Normalde zorlar. Ya Doğa yine burada mı doğdun ya? Arkadaşlar kaç kere ölmüşüm söyleyeyim mi? doksan üç, doksan dört, doksan, doksan altı kere öldüm. doksan yedi. Oho, ben hiç bitiremezmişim. doksan, yüz oldu artık. yüz bir. Yay! Arkadaşlar diğerini de yapıyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyor. Bir dakika. Ben dayımını bitirdim, bunu da yaptım. Öf. Öf, bunda on iki kere öldüm. Hakikaten ya ben nasıl? Ya. Hadi geçtim. Ya. Arkadaşlar. Nerede öldüğüme bakın ya.
Yes. Yes diyelim abi. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Söyleyeyim, ister olun ister olun. Yine de olun. Aha geldim yerine. Arkadaşlar biraz daha zorlandım. Ya ben Ya ben Ya Ya Arkadaşlar bu arada ben dışarıdayım. Ses falan gelirse yani yapacak bir şey yok. Devam. Arkadaşlar devam ediyor. Yine öldüm ya. Hop gideceğim. Hadi. Üf. Yine orada beni burada doğdurarak yanlış yaptınız. Bak. Şimdi öyle bir sinirliyim ki. Ya bir git ya. Aynen abi. Aynen. Oyun sen bittin şimdi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyor.
Ya. Şöyle. Ya. Arkadaşlar yüz bir kere ölmek bir mucize. Mucize mi? Bak ya. Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar videoyu arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Yine söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.